Kesinlikle ağzına yabancı bir cisim yoksa parmağımızı ağzına sokmuyoruz. Çünkü o an diyelim ki bir e, tepki olarak dişini sıkabilir, çenesini kilitleyebilir. Parmağımız hasta yani ağzının burnunun üstünde. Eğiliyoruz. Nefes alıp vermesini, sesini hissetmeye çalışıyoruz. Diğer elimizle de göğüs hareketine bakıyoruz. Kaç saniye bakıyorduk? on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nefes almıyor. Ses de gelmiyor, göğüs hareketi de yok. Eğer solunumu yoksa dolaşımı yoktur deyip hemen direkt temel yaşam desteğine başlayabiliriz, kalp masajına. Sert bir zemin üstünde yapıyoruz. Bulduk orta noktayı, elimizi yerleştirdik, parmaklarımızı kavradık. Hasta yaralıya yakınlaştık. Kollarımızı kırmadan, ileriye geriye kırmadan dik bir vaziyette dakikada yüz bası hızında otuz tane kalp basısı yapacağız. Elimizi yerleştirdik, başlıyoruz. Vücut dik, yandan bakıldığı zaman e, dik bir vaziyette olacağız. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz kalp basısı yaptık. Ondan sonra iki kurtarıcı nefes veriyoruz. İki kurtarıcı nefesimizi verdik. Hasta yaralı öksürdü, kolunu oynattı, gözünü açtı kapattı, başını salladı gibi hani bir tepki verirse, bir yanıt verdiği zaman hangi işlemi yapıyorsa işlemimizi durduruyoruz. Çünkü çalışan kalbe masaj yapılmaz. Bu ilk yardım kurulu diyelim, hani ve sayı standart yaptılar. Sayı değişmiyor. Ölçüde aşağı yukarı aynı. Hani bebeklerde dört santimdir, yetişkinlerde beş santim. Meraklı kişiler varsa kaza e, bölgesinden uzaklaştırıyoruz. Ya da başka biri varsa ondan yardım alır, işte meraklılar uzaklaştır diye yönlendiririz. Olası patlama yangın riskini önlemek amacıyla sigara içmiyoruz, içirtmiyoruz. Gaz varlığı söz konusu ise oluşabilecek zehirlenmesi için gerekli önlemleri alırız. Bilinçli olan hasta yaralı ağızdan hiçbir şey verilmemelidir. Ben bilinci olsa da olmasa da hasta yaralıya bir şey için yedirmiyoruz, içirmiyoruz. Tıbbi yardım isteriz. Hasta yaralının endişelerini gideririz. Kibar ve nazik bir şekilde davranırız. Yarasını görmesini engelleriz. Bir olay esnasında karşılaştığımız zaman işte temel yaşam desteği dediğimiz kalp masajı, suni solunum e, olayı var. Onları hem görsel olarak anlatıyoruz slide üzerinden hem de uygulama olarak hepsine tek tek yaptırıyoruz. Ondan sonra kanamalarda nasıl müdahale edilir, işte e, yaralanmalarda nasıl müdahale edele, edebilirler onları anlatacağız. E, bir kırık durumu olduğu zaman burkulma, çıkık esnasında nasıl müdahale edecekler onları anlatacağız. Hayvan e, müdahalesi varsa işte bir kedi köpek ısırması veyahut da işte bir akrep vesaire yılan ısırması olduğu zaman nasıl müdahale edilecek onları anlatacağız. Böylece arkadaşlarımız Ee, önceden bilgisi olanlar bilgilerini tazelemiş olacaklar. Bilgisi olmayan arkadaşlarımız yeni bilgileri öğrenmiş olacaklar. Böylece bir olaya, bir şeye müdahale ettikleri zaman da hem gönül rahatlığıyla daha bilinçli bir şekilde, daha kendilerine güvenir bir şekilde müdahale edebilecekler.
Biz itfaiye olarak vatandaşa olay yerine gittiğimizde ilk etapta nasıl yardım edebileceğimiz konusunda verilen bir eğitimdir. Eğitimleri şu şekilde bizi geliştiriyor. Ee, vatandaşın dediğim gibi canıyla alakalı olduğu için ilk gittiğimizde bir yaralıya, e, yangın sırasında olan bir vatandaşa ya da genellikle trafik kazalarına müdahale ederiz ki göçüklere müdahale ederiz. Bu durumda bir hastanın e, ilk yardım ekiplerine teslim edilen sürenin sağlıklı bir şekilde geçirilmesi için Kızılay'dan böyle bir destek alıyoruz.